Arkadaşlar bugün sizlerle pilav yapacağız. Pilav yaparken kavurma pilav yapacağız. Önce tereyağımızı tenceremizin içine alıyoruz ve sonra şehriyelerimizi ekliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi şehriyelerimizi ekliyoruz. İyice kavuruyoruz bunları burada. Sonra bunları biraz kavurduktan sonra pirinçlerimizi de ilave edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi iyice kızardılar. Pirinçlerimi ilave edeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi biraz da pirinçlerimizi kavuruyoruz burada.
Karıştırsan boşuna
Alakaşık bundan mı oluyor? Çok kattık herhalde ha ya pirinci şeyini. Hı?
Attım.
Neyi çok kattı? E dedim. Sen de kat bir şey olmaz dedin ya.
Zaten bir bardak dedim, çok dedim. Sonra bir daha söyledim, senin lafın lafı söylenmiyor ki.
Ben bir bardak çok mu dedim, kat katarsan zararlı bir şey değil demedin mi?
Hadi ne yok söyle işte.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iyice karıştırarak kavuruyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi tanelerimiz oldu. Onların üstüne kaynattığım et suyunu koyacağım. Üstüne de su ilave edeceğim. Bitiyor mu bu arada? Evet arkadaşlar, şimdi tuzumuzu da atıyoruz. Ondan sonra üstünü kapatıp pişmeye bekliyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kapattık, pişmeye bıraktık. Evet arkadaşlar, pilavımız pişti gördüğünüz üzere. Şimdi bunu alacağız, biraz demlenmeye bırakacağız. Evet arkadaşlar, şu şekilde bürledim. Biraz bekledikten sonra bunu buradan alacağım. Arkadaşlar artık pilavımızı da, da açıyoruz. Şu şekilde gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde. Üzerine az bir karabiber döküyorum ve karıştırıyorum. Birkaç dakika sonra artık rahatlıkla yiyebilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun. Evet arkadaşlar, şimdi pilavımız gördüğünüz gibi tane tane ayrılıyor. Bu şekilde.